Hadi Allah'a emanet. Kolaylıklar diliyorum. Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale takipçileri, yayınımıza başladık, turumuza başladık. Niye öyle saklanıyorsan?
Gel.
Niye öyle saklanıyorsan?
Aşk helalim. Selamun aleyküm.
Aşkale ne içsen?
Ne dedim, Allah razı olsun.
Aleykümselam.
Sen ne yapıyorsun?
Hakan ne var ne yok?
Aleyküm selam.
İşlerin nasıl?
Çok şükür.
Emeklilik nasıl gidiyor Hakan?
Vallahi herkes emekli olsun.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Herkes emekli olsun he.
Vallahi.
E olamayan ne içsin ha kardeş?
Olamayan da artık Allah işini rast getirsin. Çalışacak.
Çal, mecbur çalışacaklar değil mi?
Evet.
Ekmek parası. Nasıl gidiyor Ramazan Hakan?
Ekmek. Vallahi ben yatıyorum canım.
Niye?
Ya bu emeklinin işi yatmıyor.
Yatma. <laughs> Allah kolaylık versin. O da zor.
Amin Allah'a.
Ben yatamıyorum.
Vallahi yatıyorum ben.
Vallahi ben yatamıyorum. Kalkıram sabah yedi. Direm bugün akşama kadar kalkıram yedi.
Aralıklı birer saat, ikişer saat yatırım.
Birer saat, ikişer saat yatsa. Peki Hakan'cığım, buradan buradan gurbete ne söylemek istersin?
Can. Vallahi buradan Tuzla'da isim verebilirim değil mi?
Tabii ki.
Ee, Tuzla Şifa'da kızım Cancı'ga, kaynatasına, kaynanasına, Muğla'daki kızıma, eşine, e, Şirinevler'de Tamer Kürücü'ye, İzmir'de Erkan Kaya'ya, Yılmaz Ünal'a, Erhan Demirci'ye, Hakkı Bozkurt'a,
Sen çok sayarsan.
buna benzer hepsine selamlarımız olsun.
<laughs>
Bacılarıma, Kaynarca'da bacım Kevser'e, e, buna benzer Bahçe, Bahçe Kapı'daki bacım Gamze'ye,
Evet. Hepsine selamlar, saygılar gönderirsen.
hepsine hepsine kucak dolusu selamlar, hayırlı Ramazanlar.
Canın yere. Var mı bir isteğin?
Sana da özellikle selam, öpüyorum bu yayını yaptığın için.
Ya bu, bu kadar selam yolladım, bedava olmaz da.
Her şeyden olsun. Ne artık ne alalım?
<laughs> Canın yere.
Sigara alayım mı? Sigara içmişsin.
Ben çıkar filan. Allah'a emanet.
Ha, sen de baba kolay gelsin.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah'a emanet.
Görüşmek ümidiyle. Sağ olasın.
Sağ ol.
Yusuf abi ne içsen Yusuf abi?
Amin ya.
Sağ ol Celal Bey, sen nasılsın?
Nasıl geçir Ramazan canın yiyeyim?
Vallahi geçine
Bugün on beşinci gün neler söylemek istersiniz?
ne acıkıram ne susuz iram.
Essa.
Vallahi.
İyi maşallah.
He.
Sen, sen yıllık.
Ele ele iyi gidir yani.
He vallahi gidiyor.
İyi güzel. Peki abi Ramazan bizlere ne kattı?
Birlik beraberlik,
Evet.
ee, işte ziyaretler, eşi dostu, ee, biraz daha işte e, anamıza babamıza daha bir hizmet açısından yaklaştık.
Evet. Hı hı. Yaklaştık. Değil mi?
Evet.
Evet. Peki ağabey, Ramazan'da, Ramazan'da gurbette olan hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi Ramazan'da gurbette olan hemşerilerimiz sıla-i rahim yapsınlar.
Hı hı.
Tez tez memleketlerini unutmasınlar.
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Gelsin tez tez sıla-i rahim yapsınlar.
Yani kendilerini de fazla özletmesinler.
Eyvallah.
Gelsinler, biz onları görek. Baba.
Eyvallah.
Evet.
Duydunuz, Yusuf abimi duydunuz.
Evet.
Tez tez sıla-i rahim yapın.
Yapsınlar.
Değil mi ağabey?
Yani
Peki. Var mı bir isteğin ağa?
buradan, buradan da Muhammed'e arkadaşıma çok selam söyleyeceğim.
Aleykümselam. Bizden de selam olsun.
Allah'a emanet olsun. Hayırlı iftarlar dilerim ona.
Eyvallah. Allah razı olsun. Görüşmek ümidiyle.
Görüşmek gelsin Celal.
Eyvallah. Allah razı olsun. Efendim şöyle yavaş yavaş çarşının içine doğru gidirik. Karşıdan bir tane ağabeyim gelir. Eymeklerini almış. Neyse hele yorgun argın gidisen.
Yo, yorgun da gitmeyeyim de.
He.
Bir an evvel gideyim iftara kavuş.
E daha çok var daha. Bismillah da netti da bir saat var en az.
Olsun olsun. Yine de ben tebliğimi alırım.
Olsun. E, peki ağabey bugün Ramazan'ın on beşinci günü neler söylemek istersiniz? Yarı ettik.
Çok memnunum. Ramazan'dan çok çok memnunum. Allah Allah. Hiçbir şey de diyeceğim Ramazan'ın hakkında.
He.
Evet.
Ramazan'da neler yapmalıyız ağabey?
Bol bol ibadet yapmalıyız.
Evet.
Eşinin, dostunun, fakirleri gözetmeliyiz.
Hı hı.
Yani işte bu gibi şey.
Bunun gibi. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Onlar da benim yaptığım şeyi aynısını da onların yapmasını ister.
Eyvallah. Görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet.
Sağ ol canım benim.
Eyvallah. Efendim. Kolay gelsin. Binanın suyu patladı. Kıştan kalma binanın suyu patladı. E, alttaki dükkana dolmuş. Allah kolaylık versin, ne diyelim. Merhaba. Ne yapıyorsun?
Sen ne, sen ne yapıyorsun?
Dükkana mı baksan?
Evet, babam şoka gitti.
Baban gitti başka yere, sen baksan he.
Evet.
E o zaman şimdi seni soyabiliriz biz. <laughs> Soyalım mı?
Soyanı soyanı kellesini alırım.
Vay. Peki Ramazan'dan aran nasıl? Oruç tutsan mı?
Evet.
Maşallah. Kaç yaşındasın?
Sekiz.
Sekiz yaşında oruç tutuyorsun.
Evet.
Aferin sana. Tebrik ederim. Peki Ramazan'da neler yapmalıyız?
Oruç tutmalıyız.
Evet. Bu kadar.
Evet.
Yeter, ne olacak? <laughs> Hadi gel mökkem bak. İyi günler, iyi günler.
Çok
Ağa bey niye elə engah engah gəlirsən?
Ne yapayım oğlum?
El, elə gezirsən ki yer incinməsin.
İncinme.
He mi ya maşallah. Ne içsen ağabey, ne var ne yok?
Sağ ol. Allah razı olsun. Seni sorma.
Ramazan nasıl geçir?
İyi geçiyor şükür Allah'a.
Sıkıntı yok.
Yok şükür.
Değil mi? Maşallah subhanallah. Seni diye gördüm. Ramazan'da neler yapmalıyız ağabey?
Neler ya? Bu ibadet yapmalı. Başka ne yapacağız?
He mi?
He.
He maşallah. Güler yüzen kurban.
Ha.
Var mı bir isteğin?
Canı sağlık.
Kendinden möhkem bak.
Amin.
Allah'a emanet.
Amin.
Görüşürüz.
Sen hayırlı günler.
Eyvallah. Hayırlı günler. Şöyle efendim çarşının içlerine doğru gidiyoruz yavaşça.
Hayırlı iftarlar abi.
Şeye geçeriz.
Nereye siz? Ne, nereye sen yakaladım? Kaçma da kaçamadım.
Adem.
<laughs> Çok fena yakalandı.
Adem. Orucu.
Oruçsuz oruç. He. Allah kabul etsin.
Kesin abi.
Baba ne içsen ne var ne yok.
Abi sağ olasın.
Selamünaleyküm. Nasıl geçir Ramazan canım?
Allah razı olsun. Aleykümselam. Valla Ramazan iyi.
Sıkıntı yok.
Geçen seneyle aynı. Aynı şekilde gidiyor.
He. Öyle değil. Sabah kalkıyor akşam olur.
Ha vallahi abi.
Günler kısa.
Aynen abi. E ne olacak, ömür geçir abi ya.
Ha. Değil mi? Geçen gün ömürdendir.
Aynen. Aynen de kötü yakalandım.
Yo iyi yakaladık.
He, sen sana diyorum.
<laughs> Vallahi ben ne ya.
Neyse.
Ramazan'da neler yapmalıyız?
Abi Ramazan'da kalp kırmamalıyız.
Hayır canım. Ne güzel değil mi?
E biraz hayır hasenet yapmalıyız. Biraz namaz falan bunlara bakmamız lazım.
Evet.
Ha ben bakırmayayım diyeceksen bu dediklerin yarısını yapıram yarısını yapamıyorum.
Olsun. Gene
Ama yapmak lazım.
değil mi?
Heh.
Eyvallah.
Yani.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi herkesin Ramazan'ı hayırlı, hayırlı olsun herkesin Ramazan'ı. Kalp kırmamak lazım. Güzel geçirmek lazım.
Evet.
Yani e, kaldı on beş gün. Bir şey de kalmadı.
He, yarı ettik zaten.
Aynen. Bitti yani on beş gün de yok değil mi?
O,
yirmi dokuz, yirmi dokuz gün çekiyor bu sene tabii.
hem ya bu, bu ay bu ay yaklaştık bu sene.
Bu sene on beş herhalde bu on iki on üç gün kaldı. Bak benden, bak beni de şey yapıyorlar. Emrah bak, Emrah orada Celal abi.
He, kaçtı.
Bak Emrah. Emrah!
Emrah kaçtı. Peki kendine <laughs> Peki kendine iyi bak.
Emrah ben yakalandım. Abi sağ olasın, teşekkür ederim.
Görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet. Sen nereye gitsen kardeş?
Abi alışveriş yapacağız. Ekmek alacağız.
Alışveriş yapacaksın. Nasıl geçir Ramazan abi?
Abi şükürler olsun. Allah'ım hamdolsun.
Elə biraz süzülmüş sen de sen.
He abi ben iftara yakın biraz süzülürüm.
He, biraz epey epey süzülmüşsen.
Kilo açmıştım. He abi.
Ramazan'da neler yapmalıyız?
Abi Ramazan'da hayra sanat yapacağız. Namazımızı kılacağız.
Evet.
Orucumuzu tutacağız. Kimseden işimiz gücümüz olmayacak. Beladan musibetten uzak duracağız.
Değil mi ağabey?
He vallahi en güzeli bir ay Ramazan'da bir ay Ramazan'da işlerse bir ay yani bu maneviyatı bir ay yaşamak lazım.
Kalp, kalp kırmadan.
Onu yaşamak lazım. İşte yaşayacağız, onu yaşayacağız.
Evet. Siniri, stresi oruca yüklememek lazım.
Aman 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 abi ne gereği var abi ya.
Değil mi ağabey? Hiç, hiç, hiç yakışık almayan şeyler.
Aynen öyle abi. Ne gereği var abi.
Aynen. Peki.
Adam sinirli, adam agresif olur, sinirli olur, ne bileyim gergin olur.
He.
Ağa bey tamam eyvallah ben olacağım der yani.
E, ağabey sen sen de çık kenara değil mi?
Yani aynen öyle ama bak Özcan abim burada.
Özüm ne içsen kurban olayım vere.
O Celal Bey sağ ol, Allah razı olsun, sen nasılsın?
Durumun nasıl, sağlığın, sıhhatin nasıl?
Elhamdülillah kardeş nasıl?
Emekli oldun he mi ağabey sen de?
He olduk, Allah'ıma şükürler olsun.
İyi iyi. Nasıl gidiyor emeklilik?
Ya Allah razı olsun.
Özcan abi,
İyi, iyi çok
Alıştın mı?
Özcan abim Ramazan'da iyiyse herkes iyi.
şükürler olsun.
İyi iyi maşallah.
He şükürler olsun. He.
Peki ağabey Ramazan'da neler yapmalıyız Özcan abi?
Valla ne yapacağız kardeşim? Hayır hasenat yapabilirsen sen yap.
Az sesli konuş da. Hayır hasenat.
Hayır hasenat işler yapabilirsen yap, ibadetin yap.
Değil mi? He.
Yani ondan iyisi yok.
Ayaklarını
Orucunu tut.
Can sağlığı ondan sonrası.
uzat, keyfen bak. <laughs>
Akşam gel kahvede çay iç, sohbetini et.
He. Tabii tabii.
Aa, hepsi bu.
Ha, ondan sonrası can sağlığı.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Vallahi Allah'ım herkese hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin.
Allah'ım herkesin işini gücünü rast götürsün.
Amin inşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Kendinize möhkem bakın.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Abi senin de elin olan sağlık abi.
Sana da kolay gelsin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Nereye siz gençler?
Emekler alak da. Ağa Bey bakın.
Emekçi dayı selamünaleyküm. Gene ben. <laughs> Ömer ne haber?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kaçırdın yakaladım Ömer.
He Celal baba.
Ramazan nasıl geçiriyor Ömer?
Ey Allah aşkına.
Sıkıntı yok.
Yok Allah'a
Ömer Ramazan'da neler yapmalıyız Ömer?
Abi beş vakit namaz kılacaksan yatacaksan. Başka bir şey yapma.
Beş vakit kılacaksan kılır mısın?
He. Allah kabul etsin işte kıldığımız kadar.
He maşallah. Peki hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Rabbim hayırlı Ramazanlar nasip etsin.
Amin inşallah. Kendinden mühkem bak.
Sen de babacığım.
Görüşmek ümidiyle. Hocam, hocam bu sene seni almadık yayına.